Emre şu anda videoda mı?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Emre The Gamer kanalı yeni bir videoyla karşınızdayız. Yanımda Yiğit var. Değil mi Yiğit?
Tabii ki de. Evet. Şimdi Skype çok işimize yaradı bir. Emre sen neredesin? İki.
Ben seni bulurum. üç.
Kanka havada mal mal zıplayan yok mu?
Hmm.
Yol yapan sen misin?
Hayır. Ben daha yol yapmıyorum.
Yol yapan sen değilsin eğer.
Ben daha chestlerimi boşaltıyorum.
Eğer yol yapan sen değilsen eğer onu öldürmeliyim diye. Diyorum ki atacağım bir şey yok. Ona atacağım bir şey yok.
Dur etrafta bakayım yol yapan var mı?
Abi hiçbir şey yok.
Ortaya mı gidiyor?
Her şey. Aynen.
Tamam. Dur sen neredesin?
Sen o deri deri şeyli adam mısın?
Şu musun?
Deri üstü. Deri üstü.
Hayır. Bir adam bana ok atıyor. Hayır öleceğim.
Aynen. Alevli ok. Hatta sen ağacın tepesine çıktın.
Normal. Hayır.
Ağacın tepesine mi çıktın sen? Hatta iyiydin.
Hayır.
Aa.
Hayır. Ağacın tepesinde mepesinde değilim ben.
Ok atan sen misin?
Ha- hayır, ok yiyen benim.
Nerede okuyorsun oğlum sen? Ha ortada olan.
Hayır, ortada da değilim.
Oğlum neredesin?
<laughs> Oha, bir adam öldürdüm kanka.
Ortadan mı?
Hayır. Normal mal gibi yol yapıyordu bana.
Bana ok sıkan bir pezevenk var. He?
Gittim bir tane adam bana bana yol yapıyordu.
Wizard yedi.
Tuttum bir koydum adama, adam öldü.
Tamam bir dakika ben şu Skype'ı şuraya bir şey yapayım. Hı.
Sen neredesin?
Kanka ben adam duracağım şu anda.
Dur, benim Minecraft bir öldü.
Sen neredesin? Ne?
Bir dakika, benim Minecraft öldü.
Çöktü mü? Ulan oy. Ben de sandım birisi yanıma ışınlandı. Alan.
Oh.
Ya abi. Atacak bir şeyim olmadığı için çok çaresizim. Bu bunun kaç vurma canı var? beş. Pek hoş değil.
Sen neredesin kanka?
Ya kanka hani yol yapan yok mu adam? Okçu. Bak hatta şu anda bana ok sıkacak. Bir dakika. Ok sıkıyor mu? Hayır. Hani kanka şeyin önünde olan yok mu?
Dur dur. Ben bir yere ben bir dolaşıyorum etraf.
Abi adam bana ok çekecek. Ha team yazıyor. Team yapıyor. Dur. Alttan team yazayım. Team. You are fucking in the team. Hadi.
Sen benimle teamlikten çıkıp da elin adamıyla team.
Ha, öldüreceğim oğlum, öldüreceğim.
Ha, aferin öyle ol.
Kanka. Ben seni sahi sahi bulamadım.
Tamam. Dur bir dakika.
Ortaya gidelim mi?
Ha bak bana yol yapıyor. Ben de ona yol yapacağım. Hayır la. O adam zaten. Tamam.
Dur o zaman.
Tamam kanka ben o arkadaşa ben o arkadaşa yolu yolu yapıyorum zaten.
Ben diğer adaları geziyorum.
Hadi evlat gel. Hadi. Team team mal. Yazık adam güvenemiyor. Diyor ki bok da çıkabilir. You are fucking in the team. Hadi evlat gelebilirsin.
Bana mı diyor? Çünkü ben de şu an yol yapıyorum.
Hayır. Kime?
Bir tane boş bir adaya seni bulabilmek için.
Emre bu fan sesleri senden mi çıktı?
Hayır senden.
<laughs> Mal var. Önümde mal düştü. Ciddi düştü bak. Kanka üç kişi kaldık. Ben seni hala daha bulamıyorum. Ortada o diamond altın set olan sen misin?
Hayır.
Tamam. Onun.
Ne oldu?
Abi, abi, abi.
Ne oldu?
Ay, adam, adam beni yumurta yağmuruna tuttu da mal bir tanesini bile tutturamadı. Abi şaka yapıyor olmalısın. Abi şaka yapıyor olmalısın. Abi bana ne? Şuradaki
Kendimden nefret ediyorum kanka.
niye? Öldün mü?
Hayır. Üstümde taş balta varmış. Sihirli. Ama ben gidip tahta balta yaptım.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben seni göremiyorum. Şurada altın altınla altın şeyli set var. Kanka ben her yere yol mu yapayım? Aynen her adaya yol yapacağım la.
Ben de bir tane adaya yol yap yapıyorum. Ben de öyle yapıyorum şu an.
Bir dakika. Şu adam bana ne olur ne olmaz gelir diye. O yüzden şuraları kıralım.
O adam seninle oyalanırken ben başka bir adaya yol yapıyorum.
Hı. Bu hani bana ok atan yok mu adam?
Gördüm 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 ben sana ok atan adamı.
İşte hani o oku oku atan adam yok mu? Onun o,
Şşş, dur dur. Bir tane adam göreceğim bak şu an. Al.
abi şu şu demir altın ay altın elmas seti öldür.
Nasıl öldüreyim kanka? Ok yay falan yok bende şu an.
Oğlum lan adam yol yapmış. Lan ne ara geldin piç? Mal bir bok yapamazsın. Dur dur. Malın malın şeyi bitti.
Neyi?
He, oku bitti. Ama yumurtası hala vardı. Emre sen ölmedin değil mi?
Hayır. Oğlum en üstte ben varım. En üstte sıfır yok ki zaten.
Abi bana dur bakayım. Sesim biraz çok tuhaf geldi. Uzaylıymış gibi. Abi benim yanıma ışınlanmak istiyor. Abi oku var hala.
Kanka.
Abi nasıl okum var? Hack misin? Hack misin piç?
Ya da sonsuzluk yayı var. Çünkü benim elimde de şu an sonsuzluk yayı var ama ok yok.
Ay. Sen yine bitti oku. Yok bitmedi. Abi alev bir de normal atıyor. Bu nedir ya? Asit.
Hadi tutun. Oo. Kanka bloğum bitti, ben de intihar ediyordum.
Ciddi misin abi sen?
Aynen abi.
Abi burada ben, birisi beni deli gibi okluyor.
Aşağı atladım. Biliyorum ben o adamın arkasındaki yerdeyim sanırım. Sanırım ama emin değilim.
Oğlum adam şu anda beni delicene okluyor.
Oha ölüyordum.
Emre bu boyu bot kimse artık bot gibi.
Niye ölümsüz mü?
Aa, Ender Pearl atmaya çalışıyor.
O, o, o. Ben
Emre.
Hı.
Abi bu bana gelmeye çalışıyor. Yok gelmeye çalışmıyor.
Geliyor diyeceksin değil mi şimdi?
Hayır gelmiyor. Ben ona geleceğim ama.
Hadi. Of. Kanka blok bug'ı sayesinde hayatta kaldım.
Abi öldüm.
Sahiden mi?
<laughs> Ciddi öldüm. Kanka onunla siz kaldınız.
Ya. Tamam o zaman shit basayım.
Hadi Emre öldürebilirsin oğlum. Seni bekliyorum şu anda. Emre öldü mü? Abi o kadar uzun sürecekse kendini aşağı at gitsin.
Hayır.
Bir oyun sonuçta ne olacak?
Kanka videoda olduğumuzun farkında mısın?
Tamam oğlum bir şey olmaz. Hatta yedi dakika geçtiğini de farkındayım. Video yüklenmesi ne olmuş? yüzde yetmiş.
Tamam. Gapple yedim.
Hani kanka öldürebilirsin onu.
Kendimi aşağı attım.
Şaka mısın?
You are fucking man.
Aynen boy boss. Gel. Gel Emre.
Dur. Dur.
Baga mı kaldın?
Videom yüklendi.
Ciddi misin abi? Benimkisi niye yüklenmedi?
Çünkü ben çok zekiyim.
Benimkisi bir dakika kaldı.
Şimdi ben onu, şu an ben kendimkini introlayacağım.
Hadi. Tamam bir dakika kan gel oyundayız ya.
Dur dur bir dakika.
Evet ben bir dakika bekleyin. Emre sadece kanalın şeyini introlayacakmış. Ulan ben de o zaman yirmi dakika beklerim kanalımın videosunun yüklenmesini ama.
Bir video yöneticisi
Emre oğlum hadi oyuna gel ya.
oluştur.
Videonun boka batma, video boka batmasın.
Video düzenleyicisi. Videoyu durdursana. üç, iki, bir.
Benim için uzun. Videoyu bitirek ya.
Tamam bitti. Merhaba arkadaşlar. Burada video biter. Bay bay der.